Mustafa Kemal Atatürk, Rahmi Kur'an'da kelam olup tüm zamanları tohumlamış bir yolcudur. Orta Ko sayfası olarak görevlidir. Sevgiyle çalışmıştır, düzeni kurmuştur. Yoğun bir dünya çalışmasının sonrasında görevini tüm zamanlara ışık halinde cevahir hal ile devretmiştir. Ondan sonra neler oldu hepimizce malumdur. Ama Mustafa Kemal Atatürk yerküredeki ilmini tüm zamanlarda dinlemeyi sürdürmüştür. Tüp takıp dünyayı izler zaman zaman. Tüp takıp izlemeyi sordunuz, izah edeyim. Işığını kodlar, tohumlar ve yoğunluğunu kontrol ederek kül olup gelir. Kül olmak, yani birlik olmak. İşte bu onun tüp ile gelişidir. Her şey ona tüptür, onu koruyucudur. O asil bir gendir. Astral kodlama yapar. Şu anda da bizimledir. Asil gen olan Mustafa Paşa'yı göz göre göre dünyada bırakamazdık. Açıyı daralttı ve geldi. Dinliyoruz onu. En an kayıtlaması yaptığınızı biliyorum. Som altın bir görevli ordusuyla birlikteyim. Çoğunuzun gücünü tanıyorum. Öz görevinizin yaşam olduğunu biliyorum. Savaşım yok sistem, nizam, düzen gözüyle. Ete girmemin tek sebebi sizinle görev taşımaktır. Yaprak yaprak okuduğunuz şeyler beni bana veren şeylerdir. Ana kapıları açıp bende olmanızı istemiştim. Son dönemde dünyayı tüm zamanların kapılarından izleyenler arttı. Yığın yığın ışığın koruyucu kaynağından size inebildim. Kıbrıs sayfalanışında çok değerli olduğumuzu bil. Sözüm şükür ki kesilmedi. Bugün Kıbrıs'tan söz etmeye niyetlenenler de yüceliğin, öncü birliğin onların sesini kesti. Ama bugün sana ben Kıbrıs'tan söz etmek istiyorum. Anla ki Kıbrıs ilim kaynağıdır. Levhi ışıktır orada yoğunlaşan. Kıbrıs'ın tüm zamanlara kin ve nefret ışığının gücünden çok üstün olan, yıldız sırrı olan kelam ilmini dinlediği mutlaka anlaşılmalıdır.
Sistem gücü orada daha yoğundur. Som altın bir ışığın gözü var orada. Bu göz tüm yaşamların sözü olan sessizliktir. Ama şunu iyi bilin ki Kıbrıs sayfalanışı daha hızlandı şu anda. Orada yeni şeyler oluyor. İlim kayıtlamaları yapılıyor. Biliş tahtındakiler daha güçlü olarak çalışmayı sürdürüyorlar. Dünyanın kalem olan ilim sayfalarının bir kısmı oradadır. Ve sevgiyle çalıştıkları hepimizin malumudur. Hepiniz, hepimiz olarak şunu iyi biliyorsunuz ki Atlantis uygarlığı tüm zamanların sonsuz sayfalanışında mevcut olan yaşamı kodlarken ilmi kapıları orada açmıştı. Doğanın gücünü tohumlamıştı. Atlantis zaman sırrı olan ışığında kontrol edilemedi ve kendinden kendine kök gök olamadı ve kendini imha etti. Bugün daha güçlü bir dönemdeyiz ve Atlantis çalıştırıcıları da sistem gücüyle sizinle birlikte bu yoğun çalışmada ben varım diyorlar. Atlantis ata kapıdır. Ama ana sayfalarda bütünün kürsü kapılarında bilişi hak ettiğiniz zaman sizde sizin yüreğinizde dilleşecekti. Kıbrıs som altın bir çalışma sayfasıdır. Karpaz bölgesi öz görevin söz ses sayfalanışının meclisidir. Hepinizin iyi bilmeniz gerekir ki orada beden vardır. Toprak olan bir beden ama o beden kini aşan bir tahlilsizliktir. Yoğun çalışmaların başladığı bu anda hepimizin yüceliği oradadır. Şöhret istemediğinizi biliyoruz. Ana kapıda şöhret istemeyen sizler bizim için dünya ilmini tohumlayacak yegane kalemsiniz. Ama bugün çok önü açılacak, bütün kötülükleri aşıp geçecek ilim sayfalarımız var ve sizinle onlar sesleşmek istiyor. Onların etkileri daha yükseltilecek. İyi ve kötü söz söyleyenin gücüdür. Sevgiyle sizlerden bunu bekledik. Burada oluşumuzun sebebi de buydu. Yoğun çalışmaların umman olan ışıklarla yere indirilmesi gerekliydi.
Sel almadı dünyayı, yaşam yenilendi, kötülük önlendi ama görevi daha güçlü biçimde almanız gerekiyor. Kupa insan sevgidir. Ama o kupa ışık tohumlaması yaptığı sürece ikmal tamamlatmalıdır. İşte isteğimiz, hepimizin isteği budur. Sizden sizi ve sizden yüceliğinizi istiyoruz. Ete girip size gelişimizin sebebi budur. Unutmayın ki karanlığın tahtı ilmi kapılarda ışığın kapısıdır. Sizden size, hepinize saygılar sunuyoruz. Üşümedik burada bugün. Çok sıcaktı yürekleriniz. İşte bu.